Denetim kurulumuz çeşitli tarihlerde yaptığı denetimlerde aşağıdaki hususları tespit etmiştir. 1. Dernek resmi defterleri zamanında tasdik ettirilmiştir.
Okunan denetim kurulu raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Diğer alacaklar 20.583. Verilen sipariş avansları 9.486. Diğer dönem varlıklar 121.960. Dönem varlıklar toplamı 1.211.509. 5.678.452 arz ederim.
Bütçenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Divana gelen bir listemiz var. 1922 Konyaspor Kulübü Derneği 15 Haziran 2021 Olağanüstü Genel Kurul Toplantısı Yönetim Kurulu listesi. Asil üyeler: 1. Muhammed Zahir Renklibay, 2. Ahmet Şanlı, 3. Bekir Akdemir, 4. Faruk Bezirci, 5. Faruk Hatipoğlu, 6. Hüseyin Akbayır, 7. İbrahim Sarıçiçek, 8. Mehmet Safa Camcı, 9. Mesut Erçetin, 10. Mithat Aparcı, 11. Seyit Genç, 12. Tahir Gülnitikler, 13. Yasin Maşalı.
Okunan bu listeyi kabul edenler, kabul etmeyenler, yönetim kurulumuz hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Malumunuz 5 Haziran'da yapılan olağanüstü genel kurul ile görevi devraldık. Görevi devralmamızın akabinde hızlı bir şekilde görev dağılımını gerçekleştirdik. Görev dağılımı yapıldıktan sonra tüm arkadaşlarımız hızlı bir şekilde hemen görevlerinin gereğini yerine getirmeye başladılar. Bu doğrultuda da hızlı bir şekilde aksiyon aldık. Çok kıymetli misafirlerimiz, değerli basın mensupları, Türk futbolunun kurtuluş reçetesini hepimiz biliyoruz. Ancak bunu hayata geçirebilmek her zaman için mümkün olmuyor. Bizler bunu mümkün hale getirmek mecburiyetindeyiz. Bu doğrultuda pilot takımımız 1922 Konyaspor'dan bu dönem daha aktif bir şekilde yararlanma arzusu içerisinde olacağız. Pilot takımımızda ağırlıklı olarak 20 yaş altı oyuncuların daha fazla kadroda yer bulmaları, daha fazla süre almaları ve kendilerini Konyaspor'a hazırlamaları için elimizden gelen gayreti de göstereceğiz. Oyuncu transferlerinde malumunuz milyon dolarlar konuşuluyor. Tabii ki bütçelerimiz buna el vermiyor.
Bu bütçelerin el vermediği durumlarda da altyapıdan yetişen oyuncularımızın bize katkısı da son derece büyük olacaktır. Biz bu noktada Zahir Bey'i 1922 Konyaspor'umuza görevlendirdik. Kendisi bu noktada oldukça tecrübeli bir isim. İnşallah yönetimiyle beraber iyi bir çalışma ve gençlere de fırsat vereceklerini umut ediyoruz. Biz de her zaman için kendilerine destek olacağız. İnşallah 1922 Konyaspor'umuz önümüzdeki sezon pırıl pırıl hedefleri olan ahlaklı, gayretli, terbiyeli, adından sıkça söz ettirecek gençleri de yetiştirecektir.
Bilindiği üzere geçmiş dönemlerde büyük bir heyecanla 1922 Konyaspor'umuzda görev aldık. İnşallah bu dönemde de şahsım ve yönetim kurulu arkadaşlarımla birlikte aynı heyecan ve istekle görev yapacağız. Pilot takımımızın amacı Konyaspor'a oyuncu kazandırmaktır. Bunun gerçekleşmesi için de altyapılara önem verilmesi gerektiği inancındayım. Futbol kulüplerinin altyapısız yaşamalarının mümkün olamayacağı bilinci içerisinde hareket ettik, etmeye de devam edeceğiz. Bu bilinç altyapı tesislerini Avrupa standartları haline getirilmesi noktasında çok büyük emek sarf eden Hilmi Kulluk Başkanıma ve yönetim kurullarına da, kurullarda görev yapan arkadaşlarıma da huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Hilmi Başkanım hep bana takılırdı. Abi U17, U19'lar ne zaman büyüyecekler diye. Ben de buradan kıymetli başkanıma seslenmek istiyorum. Büyüdüler başkanım. 13 tanesi 1922 Konyaspor'da görev yapmaya başladılar. Tecrübe kazanıp inşallah Konyaspor'umuza faydalı olacaklar. İçin rahat olsun diyorum. Fatih Başkanımdan da aynı sözleri duyacağımı tahmin ediyorum. Benim yönetim kurulu arkadaşlarımla birlikte bir an önce çocukları büyütüp 1922 Konyaspor'umuza ve oradan da Konyaspor'umuza kazandırmamız gerekiyor. Bu dönemde de şahsım ve yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımla birlikte aynı heyecan ve istekle görev yapacağız. Daha önce göreve gelir gelmez yaptığımız ilk iş Konyaspor'umuz U19 takımından 3 genç ismi pilot takımımıza dahil etmek olmuştu. Sonrasında 1922 Konyaspor'umuz gerçek hüviyetine, varoluş amacına yönelik adımlar atmaya başladı. Bizler bu adımları sabit kılabilmek için yine genç isimlere kadromuza yer vermeye devam edeceğiz. Amacımız Konyaspor Futbol Akademisi ile organik bağımızı sağlamlaştırarak gelecekte tamamen akademinin yetiştirmiş olduğu futbolculardan oluşan 1922 Konyaspor'u yaratmaktır.
Gerek fiziksel, gerek oyunsal anlamda gelişimlerini tamamlayan akademiden alacağımız futbolcu kardeşlerimizin takımımızda süre almalarına imkan tanıyıp, tecrübe kazandırıp Konyaspor'umuza çok genç yaşta hizmet etmeleri için gayret göstermektir. Bu bilinçle hareket edeceğiz. Günümüz futbol endüstrisinde kulüpler maddi açıdan çok zorlanmaktadırlar ve maalesef batağa sürüklenmektedirler. Bu nedenle altyapıların ne kadar öneme haiz olduğu bir kez daha ortaya çıkmıştır. Pilot takımımızın yaş ortalaması 19-20'yi geçmemelidir. Geçtiğimiz sezon akademimizden 13 futbolcuyu 1922 Konyaspor'umuza kazandırmıştık. Tecrübeleri artan gençlerimizle çok daha doğru ve başarılı işler yapabileceğimize gönülden inanıyoruz. İnşallah yavru kartalımızın önümüzdeki sezon adından sıklıkla bahsettirmesi için yoğun çaba içerisine girip elimizden gelen gayreti fazlasıyla göstereceğiz. Kıymetli Hazirun, böylesine zor günlerde buraya kadar gelerek genel kurulumuza katılım sağlayıp şahsım ve yönetim kuruluma vermiş olduğunuz güven ve destek için başta Konyaspor Başkanımız Sayın Fatih Özgökçen Bey'e, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarıma ve hepinize teşekkür ediyor. Kalben şükranlarımı sunuyorum.